Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber sizle bisiklet süreceğiz.
Bisiklet süreceğiz.
Bisikletin yararlarını ve zararlarını kardeşim yolda anlatacak sizlere. Ben de kardeşime eşlik edeceğim yol boyunca. İsterseniz kardeşim size anlatmaya başlasın. Ben de yanından geleyim.
Evet, şimdi yola çıkalım ve anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Pardon, güneş geliyor. Geldik. Şimdi isterseniz sürmeye başlayalım. Evet. Evet. Şu an bisiklet sürüyoruz. Evet arkadaşlar, ilk baş olarak size kış günlerindeyseniz eldiven takmanız gerektiğini anlatacağım. Neden eldiven takmalısınız? Eldiven takmadığınız sürece elleriniz uyuşacaktır. Uyuştuğunuz zaman da ellerinizi hissedemediğiniz için kontrolünüzü kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak bundan bahsettim. İkinci olarak da şu an gördüğünüz maskeyle bisiklet sürmek yararlı değildir. Maskeyle bisiklet sürdüğünüzde mesela gördüğünüz gibi ben maskemi çıkarttım. Maskeyle sürdüğünüz sürece çok sürdüğünüz zaman böbrekleriniz hasar görüyormuş arkadaşlar. O yüzden bu şeye dikkat edelim. Üstüne
Spor yaparken
ha bir de sadece bisiklet değil bunlar. Spor yaparlarken de koşarken, yürürken pek çok ihtiyaç takabilirsiniz de. Yani yorduğunuz zaman çıkarmanız lazım. Öyle diyelim ben mesela. Evet arkadaşlar. Şu an 1 kilometre bisiklet sürmeye çalışacağız. Süremezsek de <laughs> süremedik olacak. Ama ben süremeyeceğimize inanıyorum. Neden? Çünkü bir daire içinde sürüyoruz. Yani çok uzaklara gidemiyoruz biz. Evet. Buranın 1 kilometre olması da imkansız gibi bir şey. İmkanlı da olmayacak gibi bir şey.
18 tur sürersin burada yani.
<laughs> Evet. 18 tur sürersen olur. Evet. İkinci olarak da şu yolun kenarlarında çizgiler görüyorsunuz ya arkadaşlar. Şu çizgiler. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Bir dakika, şu ileride göstereyim ben sizlere.
Durduralım.
Şu çizgiler. Şu çizgiler arkadaşlar. Bu çizgiler kaldırımın o tarafındakiler. Bir dakika biz duralım. Öyle göstereyim sizlere. Evet. Şurada var mesela. Evet arkadaşlar. Şuradaki bir dakika. Heh.
Görüyor musunuz? Ha, şu ayağımın şuradaki çizgi, şu arkası, şunun arkası bisikletler içindir. Ama şu çizginin şu tarafı arabalar içindir arkadaşlar.
Ama siz yolda sürüyor iseniz, yolda sürerken o çizgilere dikkat etmeniz lazım.
Arabalar
Dikkat etmezseniz büyük araba geçerken büyük kazalara sebep olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu çizgilerde de bu işe yarıyor diyebiliyoruz. Bu çizgiler küçük olduğu alanlarda da kaldırımda sürebilirsiniz arkadaşlar.
Ama şöyle bir şey var. Bazı parklarda bisiklet mavi alanlar bulunur. Bu mavi alanlar bisiklet için bisiklet yoludur. Eğer siz kırmızı yer gördüyseniz, mavi yer göremediyseniz siz o zaman kırmızı yerde sakin bir yer, insanlar çarpmadan sakince oraya aslında yürüyüş yeri, aslında oradan da bisiklet sürebilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gerekir bisiklet sürmek için. Mavi alan görürseniz direkt mavi alanda sürmeye başlayın. Yani mavi alanın tabelaları da var hatta bisikletler için. Yani benim bildiğim bu bir tane olaydı. Sen gerisini anlat istersen.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Bir de bu çizgileri biliyorum. Şöyle bir tane mavi bir tabela yuvarlak şeklinde, içinde de bisiklet işareti, üstüne de kırmızı çizgi çizilmiş de oraya asla bisiklet süremezsiniz. Tam tersi çizgisiz bir şekilde olduğu zaman bisiklet sürebilirsiniz orada. Orası bisiklet yoludur. Evet, şu an çizgiyi göster, daha iyi çizgiyi gösterdiğim. Oraya arabalar park ediyor. Park etmesi yanlış. Ama gene park ediyorlar. Siz olursanız olun park etmeyin.
Ailenizi.
Evet, ailenize de uyarın. Şu şöyle noktalı noktalı çizgiler ise aslında <laughs> biz anlatmıyoruz. O noktalı noktalı çizgileri gördünüz mü bilmiyorum da. O noktalı, evet. Bu sırada neydi onun adı? Tırtı bisiklet sürerken kaygan bir ayakkabınız varsa o kaygan ayakkabınızı kullanmamanız lazım.
Sen
Çünkü kaygan şeyler olursa ayakkabılar, kaygan ayakkabılar pedalınıza kayabilir ve düşebilirsiniz arkadaşlar. Şu an ben eldivenden bahsetmişken ben şu an eldiven takmadığım için ellerim uyuşmaya başladı bile. Şimdi arkadaşlar isterseniz biz bir molaya girelim. Ondan sonra geri gelelim isterseniz. Bir dakika şuradan.
İsterseniz biz geri geri görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, yolda hangi kurallara uymanız gerektiğini anlattık herhalde. Yani başka aklımıza gelmiyor. Şimdi size bisikletin size göre boyunu olmasını, hangi şartlarda sürmeniz lazım olduğunu anlatacağız.
Yani bisikletin kurallarının, bisikletin yanlış kullandığımız kuralları. Mesela ani frensiz, mesela ne diyeyim, teker böyle iz çıkarmak için ona drift derler. Onu yapmak için herkes ani fren kullanıyor. Ama ani frenin amacı yanlış. Kaydırmak için kullanılmaz.
Başka bir şey için. Hazırsanız bunlara da bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi size ani freni anlatacağız. Ani fren kaydırmak için yoktur arkadaşlar. Ben bazı arkadaşları görüyorum. Hızlıca gidiyorlar gidiyorlar. Ondan sonra ani freni basıyorlar. Bakın kaydırdım falan yapıyorlar. Ani fren aslında şu an veya size gösterecek. Bir dakika, gözüküyor mu? Heh.
Ani fren bisikletin mesela ne diyeyim?
Biraz yüksek sesle söylersen.
Ani fren aslında bisikletin ne diyeyim? Arabaya çarpmak üzereyseniz, bir araba sakin yerlerinde mesela duvara çarpmak üzereyseniz ani freni o zaman yavaşça böyle yavaşça ani freni basarsanız bisiklet anlar ve bisiklet durur. Bu bisikletin bir tane özelliği, yani ani fren adı üstünde ani fren olarak bilinir.
Biraz daha yüksek sesle.
Yani ani fren gerçek, yani adı üstünde ani anlamına. Yani bir ani durumlarda, acil durumlarda, acil durumlarda çok hızlandınız, duramıyorsunuz ve önünüze bir araba çıktı.
Ani durumlarda karşımızda araba var.
Araba çıktıysa ani freni o zaman kullanmalısınız.
Evet arkadaşlar, benim ani frenim yok.
Ama
Bir dakika yanlış. Evet arkadaşlar, benim ani frenim yok. O yüzden benim kardeşim benim önümden gidiyor ve bir sorun olduğunda bana haber veriyor. Siz de isterseniz böyle yapabilirsiniz.
ya sizin
Ani freniniz yoksa tabii.
ani freniniz yoksa birinizden ya da büyüğünüzden bir bisiklet alıp onun ani freni varsa size yolda olup olmadığını her şeyi anlatabilir. Siz ona göre gitmelirsiniz. Mesela benim kardeşimin freni kırıldı.
Mesela benim ani frenim kırıldı. Bu yüzden de benim kardeşimden yardım alıyorum ben şu an.
Ve
O yüzden bana eşlik etti bugün.
az önce bir kardeşim bisikletle yolda sürdü. Ben onun önünden gittim. Önünden yolu anlattım. O da size yolda ne olup olmadığını anlattı yani. Kurallarını falan.
Evet arkadaşlar, şimdi ani freni anlattık. Şimdi biz size şu sizin süs, bir dakika gözüküyor mu?
Bu. Yukarı.
Ha, şu sizin süs dediğiniz şey aslında süs değil arkadaşlar.
Bunların bazılarında yananları var. Şöyle arkasında takılı olup da yananları var. Bunlar akşamleyin araba
Size bir araba yaklaşırken mesela bisikletiniz simsiyah, karanlıkta görünmüyor bisikletiniz. O yüzden size araba yaklaşırken bu alet arabanın farı yansar ve bu alet arabanın farı yansıdığında parlamaya başlar.
parlar. Ve ekstradan şu bisikletin kenarlarında da bir dakika gözüküyor mu? He. Şu kenarlarında da varlar. Bunlar da parlıyor arkadaşlar. Böylece görebiliyor. Ama önde de gösterdim daha yeni.
Bu da önden gelen.
Önde şöyle gösterdim. Önde şuradan şöyle gösterdim. Bir dakika, kablolarından dolayı gözükmüyor. Önde şöyle gösterdim arkadaşlar. Önden de önden gelenler ama bunlar arkadan nasıl görecek? Yanlardan siz nasıl görecek? Yanlardan görmek için de şu tekerleklerde şöyle bir dakika gözükmüyor mu?
Tekerlerde olan
Nerede o ya? Ha, şöyle süsler var. Bu süsler de yansıyor arkadaşlar. Bu süsler de parlıyor. Aslında ben en çok şunların parladığını düşünüyorum arkadaşlar. En çok şunlar parlıyor bence.
bunlar aslında gerçek amacı yanlardan araba gelir. Mesela siz düz yoldasınız, yan şeritten araba gelir iken onlar arabanın farı sayesinde akşamleyin parlıyor. Onlar size şey, yani araba, bisikletin her yönünde arabanın gelebilmesi için size bir işaret gibi parlayan şeyler bulunuyor.
Evet arkadaşlar, bu arkada bir de üstüne önde de var. Arkadaşlar hem buradan gözüküyor hem de çift taraflı olduğu için buradan da parlama yapabiliyor arkadaşlar. Şu an biz gösteremiyoruz çünkü akşam değil. Akşama kadar da bekleyemiyoruz. Çünkü bizim telefonumuzun şarjı, yani kameramızın şarjı az. Bir de şimdi sizlere bisiklet, yani büyük bisiklet, şöyle şöyle büyük bisikletler kullanıyorsanız bunların viteslerinin nerede nasıl çalıştığını biz fark ettik. Sizlere de göstermek istiyoruz. Evet Berat. Şu an şöyle üçlü bir tane var. O hareket ettiriyor. Ve Berat her an şunu hareket ettirdiği zaman bu da hareket ediyor arkadaşlar.
Yani vitesler zincirin ayarını
Mesela Berat arkayı kaldır. Buraya biri al Berat. Buraya biri al. Biri al. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir arkasını kaldır.
aldım.
Evet arkadaşlar. Şu an şurada 3 tane zincir var arkadaşlar. 3 tane zincirden en küçüğüne gitti. Evet. Şimdi 2'ye al. 2'ye al.
Aldım.
Aldı. Arkayı kaldır.
Evet şu an arkadaşlar ve arkayı kaldır. Şu an 2'ye geçti. İkinci şeye geçti.
Yani vitesin amacı bu.
Evet. Şu 3 tane olan amacı bu. Şu 7 tane olan amacı da şurada arkadaşlar. Bunun amacını bilmiyorum ben. Oynat Berat. Hareket ediyor arkadaşlar bu. Sizde gözüküyor mu bilmiyorum ama bu hareket ediyor. Evet. Onun nedeni bilmiyoruz arkadaşlar. Nasıl çalıştığını bilmiyoruz. Ve bizim bu bildiğimiz bu kadar. Ha bir de şu var pardon. Ve binsen bisikleti gösterecektin hani. Şu yay gibi şey var ya arkadaşlar.
Ha.
Şu şöyle yay gibi bir şey var sizin bisikletlerde de olur. Şu yay gibi büyük bisikletlerde olur. Küçük bisikletlerde var mı bilmiyorum ama.
Bu yay büyük bisikletlerin vücudunu aslında hareket ettirmek için. Mesela kaldırma bu yay hareket ettiğinde bisikletin önüne kaldırma çıkıyor.
Evet arkadaşlar, isterseniz biz bunu bir kaldırımda deneyelim.
Yani evet arkadaşlar, şimdi ben
Evet arkadaşlar, göster Berat hemen sen. Hemen zamanınızı almayalım. Evet gördüğünüz gibi bisikletin öyle rahatça çıkması istiyor. Ve bir
ha?
yaylan bir bisiklette.
Ha?
Bisiklette bir yaylan şöyle salla.
Ha.
Böyle daha net görebilirsiniz arkadaşlar.
Dur şuradan söyleyeyim.
Ve daha çok yap. Gördüğünüz gibi yay hareket ediyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Yay hareket ediyor. Ve ayağını çek. Yay hareket ediyor arkadaşlar. Yay hareket ediyor. Bu yaya da ne dediklerini bilmiyorum ben. Bizim bildiğimiz bu kadar. Bir daha söyle, duyulmadı.
Aslında sizin bu frenlerin, zilin, tuttuğunuz yerlere buraya siz direksiyon dersiniz. Ama bunun asıl adı gidon. Bunun asıl adı gidon. Ama siz şuna da koltuk dersiniz.
Evet, şurada koltuk diyorlar.
Bunun adı da koltuk değil. Bunun adı da sele.
Tamam, sinirlenme.
Bisikletler sele yani. Bisikletlerde bu şeylere bu isim takılmış. Yani koltuk, direksiyon fren
Şu büyük parçalara da gövde deniyor. Şu büyük, şöyle demir gördüğünüz her yer gövde deniyor.
deniliyor.
Şu tekerleklere de bildiğiniz gibi tekerlek deniyor. Allah'tan onu düzgün yapmışlar. Arkadaşlar bir de size şunu göstermek istiyorum. Şurada bir demir parça var. Büyük bisikletlerde olur bu. Bir dakika, görüyor musunuz? Heh. Şu parlayan bir tane cisim var arkadaşlar. Şu parlayan, şöyle delikleri olan. O büküldüğü zaman bisiklet gitmezmiş. Bizim bildiğimiz bu.
Bir de arkadaşlar sizin bisikletiniz mesela bak az önce benim teker kalın bir teker. Benim tek mesela bazı büyük bisikletlerde teker ince ise bu teker kalın ve ince olması ince ise şehirde sürebilir bisiklet.
Yani şehirde hızlı sürmek için, yollarda sürmek için.
Ama tekeri kalın ise benim mesela benim bildiğime göre ama bak benim bildiğime göre bu bisiklet benim bisikletim daha da sürülebilir.
Bizim mesela bizimkiler.
Tekerin kalın olmasını ben o sebepten dolayı biliyorum. Benim abimin arkadaşı da bu dağ bisikletim dedi, kalın teker dedi. Daha ondan biliyoruz yani dağ bisikleti de olabilir.
Ondan biliyoruz. Evet, tekerlekler de bildiğimizden bu. Şimdi siz zile bazıları korna der, bazıları öyle keyfine çalar. Ama bu zil aslında karşıda gelen arabayı uyarmak içindir arkadaşlar.
Aslında araba sizi görmüyorsa mesela arabalarda korna var ama bu korna yerine bisikletlerde zil geçiyor. Zil bisikletlerde bu işe yarıyor. Böyle eğlence amacına basmıyor.
İsterseniz biz bir uzağa gidelim bakalım zil sesi duyulacak mı? Kayıt Berat. Duyuluyor mu bilmiyoruz ama biraz daha yaklaşalım. Evet, böyle uzaklardan ben duyuyorum. Siz duymuyor olabilirsiniz ama böyle uzaklardan zilin sesini duyabiliyorsunuz. Bu da arabaların bisikletin bir geldiğini ve ani freni olmadığını göstermektedir. Bir de ani freniniz yoksa zil size yardımcı olmaktadır. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar.
Bütün bilgilerimizi sizinle paylaştık. Bugünlük de bu kadardı yani. Hadi bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz. Ne diyecektim? Video atmaya devam edeceğiz. Merak etmeyin. Görüşmek üzere.